Ekipteki arkadaşlar sağ olsunlar, her konuda bize yardımcı oldular. Yönlendirmelerini doğru bir konuda verdiler. Bunlar için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sonuç zaten gördüğünüz gibi biz çok memnunuz. İlk aşama çok zor olacak dediler ama hiç de zor olmadı. İlk bir hafta içerisinde ben hiçbir sıkıntı çekmeden zaten 2 gün içerisinde bir yıkama yaptık, pansumanı aldılar. Bir hafta sonra yıkama yapıldı. Yıkama detayları gösterildi sağ olsun kendileri tarafından. O yüzden hiçbir sıkıntı çekmedik. Yani ben dışarıdan duyduğum gözlemlere de göre çok çok rahat geçirdim. Hala da çok rahatım. Yaklaşık 5,5 ay oldu. Sonuçtan ben çok çok memnunum. Çevremdeki insanlar zaten beni tanıyan insanlar da hemen ben de ektireyim diye güzel bir taleplerde de bulunuyorlar. Yani benim açımdan çok iyi. Severek zaten yapılacak bir iş. Yani kendilerine çok büyük bir sabır var. Hadi biz hasta olarak sabah girdik, akşam çıktık. O ayrı mesele de yani bu işlem 3 kere tekrar eden bir işlem. Zaten severek yapmasa da bu işi yapamazlar. Gerçekten çok sabır isteyen bir insan. Zaten severek yaptıkları belli. Bizim de aldığımız sonuçtan belli zaten. Ben çok memnunum. Sağ olsun, ellerine sağlık. Emeğe geçenlere ben çok teşekkür ediyorum. Ekipteki arkadaşlarımızın zaten çok tecrübeli olduğu belli. Uzun yıllardır bu işleri yaptıkları çok belli oluyor. Çok tecrübeli oldukları çok belli oluyor zaten. Severek yaptıkları keza hepsinden daha iyi. Sonuç odaklılar. Yani ekimin başlangıcından sonuna kadar çok yardımcı oldular. Bu da çok uzun yıllar tecrübe olduğunu gösteriyor. Yani bilmiyorum, dediğim gibi yani benim çok memnunum. Yani bu da zaten bir tecrübeden oluşuyor. Çünkü biz belirli bir yaşı geçmiş insanlarız. Ben şu an 48 yaşındayım. Hiçbir zaman saç ekimini düşünmeyen bir insanım. Benim saçlarım 20 yaşında, 20-21 yaşında kellik oluşmaya başlamıştı zaten. Ki uzun zaman beklememize rağmen böyle bir sonuç almamız bizi çok memnun etti. Bu da zaten onların tecrübesini gösterdi. Bize zaten bu işlem başlamadan önce VIP odalarımızı tek tek gösterdiler. Bu odalardan hangisinde bu işlemin yapılmasını istersiniz diye rica ettiler. Biz de sağ olsun odaları gezdirdiler. Gayet uygundu, hijyenikti. O yüzden odalardan çok memnunuz. Bizimki de biraz manzaralı bir odaydı zaten. O yüzden gerçekten bu odalarımız da çok iyi ve şıktı. Ben bu işleme başlamadan önce zaten uzun yıllardır bu işi yapmadığımız için iyice bir araştırma yaptık. Elit Tıp Merkezi'ne yurt dışından gelen işte İngiltere olsun, Fransız olsun, Almanya'sı olsun bu gibi ülkelerden de gelindiğini görüp buradaki hastaların da çok memnun ayrıldığını gördüm. Gerçekten de çok araştırdığım için Elit Tıp Merkezi'ni o yüzden seçtim.
Buradaki tecrübenin de sonuç odaklı olduğunu gördüm. Bu yüzden burayı seçtim ben. Elit İstanbul ekibine çok teşekkür ediyorum ilk önce. Ben hiç bu kadar memnun olacağımı tahmin etmemiştim. Ama sonucu görünce her gün daha da memnuniyetim arttı. Gerçekten Elit Tıp Merkezi'ne ve çalışanlarına, ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.